Büyük mücadele az sonra başlayacak. Canlı yayınımıza başlıyoruz. Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yanımda yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bizlere ayrılan bölümde yerlerimizi aldık. Son kontrollerimizi yaptık. Evet, tekrar herkese merhabalar.
Evet, merhabalar. Taraftarların coşkusuna bakılırsa gerçekten kıran kırana geçecek bir mücadele olacak. İki takımın da hedefi mutlak galibiyet. Bakalım.
Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana. Yardımcılardan tamam işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor. Atak devam ediyor. Bir orta kale önüne. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Hasan vurabilir.
Şimdi Süleymani. Etrafına bakıyor. Tam ayağa enfes pas. Güzel düşündü, sonuç çıkmadı. Dorin Goyan. Manninger. Savunmanın arasına pas düşündü. Top sahayı terk ediyor. Bulmadı kaleyi ve out. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Etkili bir pas. Attı şutu. Vuruş gol getirmedi. Manninger. İleri oynadı. Söktü aldı topu. Pas istemişti, şimdi aldı. Kiani. Ayrton. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Müthiş bir pas. Araya girdi ve kazandı topu. Gol pozisyonunda. Köşe bayrağına doğru süzüldü. Sıfıra indi orta şansı. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Tehlike devam ediyor. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Müthiş vurdu ama jeneriklik gol kaçtı. Şimdi Ayrton. Kanada uzun bir top. Evet, bu arada kalkan bayrak vardı offside için. Şimdi en direkt serbest vuruş kullanılacak. Apam. Kiani. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Topla ilerliyor.
Ayrton pas için boşluk arıyor. Köşeye doğru etkili bir pas, orta gelebilir. Offside'a düştü. Bayrak havada, çift vuruş kullanılacak. İlk yarının orta bölümlerine girdik değerli futbol severler. Dorin Goyan. Trombetta. Topu havadan ileri göndermek istedi. Şut pozisyonunda. Top ağlarda gol! Skor bir sıfır. Nefis bir ara pası sarkıttı. Savunmanın arkasına bu pası tamamlayan harika bir şut ve topu ağlarla buluşturdu. Santra vuruşuyla.